Merhabalar. Bugün Salah Birsel'in Yaşlılık Günlüğü kitabını okurken şairlerin cenazeleriyle alakalı bir kısım dikkatimi çekti. Salah Birsel'in Ümit Yaşar'ın cenazesine gittiği ve oradaki anılarını anlattığı kısmın bir parçasını sizle paylaşmak istiyorum. 7 Kasım Çarşamba 1984. Bir ilaç yutup Ümit Yaşar'ın ölüsüne koştum. Camiden içeri girerken benim gibi geç kalan Haluk Kurdoğlu'na rastladım. Perişan bir yüz. O da benim gibi yetişemediğine hayıf yağdırıyordu. Ne ki cenazenin Zincirli'ye postalandığını öğrenince arabasıyla oraya seyirtti. Beni de almak istediyse de ben ölülerin gömüldükleri anlarda mezarlıklara yanaşamadığımdan camide kalıp dolap beygiri gibi dönmeye başladım. 2 dakika sonra Necati Tosuner gözüktü. Yanında tanımadığım bir arkadaşı vardı. Onlar da bir taksi tutup mezarlığa uçtular. Beni de çağırdılarsa ben yine direttim. Daha sonra Ahmet Köksal, onun ardından da Leyla Erbil belirdi. Dönüşte yolda benim cenazeme kimse gelmez diye düşündüm. Ümit Yaşar yüreğini herkese açtığı için yığınların sevgisini kazanmıştı. Bense tam tersi, eski dostlarımdan da kaçıp eve kapandığım için sanırım beni sevenlerin sayısı iyisinden azalmıştır. Gerçi dostların yerini okurlar alıyor ama onlar da bir yazarı ne kadar severlerse sevsinler kalkıp da mevtasına son bir selam sarkıtmaya koşmazlar. Cenazesi çok kalabalık ozanlardan biri de Orhan Veli'dir. Ona bütün İstanbul koşmuştur. Zamanın basın yayın genel müdürü Halim Alyot bile, yoksa bakan mıydı, Ankara'dan ta uçakla gelmişti. Devlet büyüklerinin ozanların cenaze törenlerine katılması pek olağan işlerden değildir. Cahit Sıtkı Tarancı'nın Ankara'da yapılan cenaze törenine de kimse yaklaşmadı. Nedir? Cahit'in büyük bir fotoğrafını cenaze alayının hemen yanında önünde taşıyan Sunullah Arısoy vardı. Ben Behçet Necatigil'in cenazesinde de bulundum. Ona da eş dost akraba epey kalaba gelmişti. Ne ki yıllarca yetiştirdiği öğrencilerle şiirlerini sevenleri göz önünde tutacak olursak Şişli Camii'ne üşüşenleri pek büyütmemek gerekir. Yalnız Adalet Ağaoğlu cenazede bulunmak için Ankara'dan İstanbul'a uçmuştu. Cevdet Kudret de nerelerden çıkmışsa çıkmış oradaydı. Bir ara yanıma yaklaştı, biz duruyoruz o gitti diye yürek acısını belirten bir iki söz söyledi. Bunlara karşılık 13 Eylül 1871'de ölen şair Şinasi'nin cenazesinde sadece 11 kişi bulunmuştur. Bunlardan biri de Ebüzziya Tevfik'tir. Bu 11 kişi Şinasi'yi alıp Ayazpaşa'daki annesinin yanına gömmüşlerdir. Çünkü Müslüman mezarlığı o yıllarda oradadır. Ümit Yaşar'ın kaldırıldığı gün Teşvikiye Camii'nde fırdolayı dönerken musalla taşının orada bastonlu bir adam gördüm. Çevresine 7 genç toplanmıştı. Adam elindeki bastonu ikide bir havaya kaldırıyor ve karşısındakilerini dövecekmişçesine diyordu ki, ölülere bağlanmak da ne? Ölen ölmüş, giden bitmiştir. Geride kalanlara bakmalı. Onlar mı acınacak halde, ölüp gidenler mi? Diyordu. 18 Eylül 1931 günü ölüp Karacaahmet'in girişinde Saraçlar Çeşmesi mezarlığına gömülen öğretmen ve şair İbrahim Cudi'nin cenazesinde de şair olarak sadece Florinalı Nazım varmış. O da sonradan yetişmiş. Oğullarının 5-10 arkadaşıyla 5-6 polisten, birkaç da dilenciden başka kimseler yokmuş cenazede. Oysa Cudi Efendi Selanik'te ve İstanbul'da binlerce genç yetiştirmiş, memleket kültürünü de yarım yüzyıl çevresine yaymaya çalışmıştı. İbnülemin onun gölgesinden korkacak derecede kuruntulu olduğunu yazar. Şair İbrahim Cudi kimselerle görüşmez, arpalıklar ardından da koşmazmış. Kısacası kendi içine kapanık biriymiş, yalnızlığı bir mutluluk sayarmış. Ne yalan söyleyeyim, bende de vefa diye bir şey kalmadı. Geçen gün de yazdım, artık hiçbir dostumu arayamıyorum ama ne yapayım? İnsanın bir şeyler karalayabilmesi için eve kapanmaktan başka çaresi yok. Şimdiki şu anda bir dostun yanında bir kahvede de ya da ıvır zıvır bir topluluk içinde olsaydım elbet şu kaşmerdikoz satırları bile yazamazdım. Kaldı ki 100 uykuya yatmış bedenimi ortalarda kaldırmaya 3 kişi gelmiş, 5 kişi gelmiş. Ne umurum? Nasıl olsa beni de toprağın üstünde bırakmazlar. Demiş Salah Birsel, Sel Yayınlarından çıkan Yaşlılık Günlüğü kitabının 125-126. sayfalarında.